Aa işte istediğim işte video geldi. <laughs> Çok iyi yani. Bu video yetişkinlere yönelik yapılmıştır. 16 yaş altı kişiler olumsuz örnek oluştu. Bir çetin yarası gitti amına koyayım. Ee, 16 yaşında arkadaşlarla başka videolarda görüşmek üzere. <laughs> Sen Tayyip Baba'ya nasıl laf Sen ananamına soğarım. Atın yaram <laughs> Ben Eret shop sahibiyim. Biliyorsunuz Türkiye'de cinsellik çok da rahat konuşulan bir şey değil. O yüzden benim ailem bile benim ne iş yaptığımı bilmiyor. Hatta bak geçen hafta benim abim karısına %50 indirimli pet var dedi diye kasiyeri dövdü. Biz bu kadar rezil bir sülaleyiz. Ben kadınlar konusunda şanslı yara gitmemiş erkeklere uygun partneri ve uygun koşulları sağlayıp onları bir araya getirerek ve bundan bir miktar komisyon kazanarak içimini sağlayan birisiyim. Pezevenk ya be. Pezevenk. Hahahaha. Kadın böyle. <laughs> Eskiden ben sektörün diğer tarafındaydım. Müşteriydim. O dönemler konfeksiyondaydım. İşimiz dikişti. Şimdi işimiz... Duydun mu sesi? Bay... Bırak bunu Abi çok iyisiniz ya. Kur'an çarpsın çok iyisiniz ya. Duyuyorum bu sesi. <laughs> Yeraltı dünyasının en çok korkulan adamlarından biri. Emrimde yüzlerce adamın, <laughs> sayısız mülküm, Şekte şemale baksana. Ve 7 sülaleme yetecek kadar da param var. Ama hiçbir şeyden zevk alamıyordum. <laughs> Kamera burada oraya niye bakıyor? Şimdi <laughs> aleyküm arkadaşlar. Ben 12 yıllık ordinarius, profesör, doktor, uzman, prof, asistan, Ayhan benekli Koç. Cinsel, cinsel terapisi yapıyorum. Üç tane de kitabım var. Karısıyla, kız arkadaşıyla, sevgili. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Ayar abi kameraya çok iyi alışmış. Kameraya alışmış yani ha. cinsel evet, evet. sorun olan direkt bana geliyor. Ankara'da bak bir... bak bak bak. Türkiye'de beni tanır. Avrupa'da da. Mimikleri kes. Benim mekanelerim çıktı. Benim de cinsel sorunlarım var kardeş. Ben de utancımdan doktora gidemiyorum. Ayıp tırsılması bende cinsel iktidarsızlık sorunu var. Eşim bende liderlik olmadığını söylüyor. E, koalisyon yapak desek ona da toplum karşı. Açıkçası ben de çok taraftarı değilim. Değişik bir problem. Bir arkadaşım bana bir önerdi. Ona lan dedim. Abi dedi dostlama dalıyorsun zor bir şey değil dedi. Artık sadece patron değil ara sıra köle oluyor. <laughs> Çünkü bu hayatta yaşamadığım zevk kalmamıştı. <laughs> İlk tabelamızda bizim erotik yerine seks yok yazıyordu. Millet de buraya genel sarım kapıda kimlik gösterip içeri girmeye çalışıyordu. Bir de kimse buraya kendi için gelmiyor. Hep bir arkadaş eşin geliyor. O <laughs> ya bizim bir arkadaşın sorunu var da <laughs> arkadaşı da bir sonraki hafta onun kendi sorunu için geliyor. Lan oğlum ikiniz de madem geliyorsunuz salak mısınız gelsenize? Bizim millet bir tek kendinden utanıyor. Sorsan herkes bu işin kitabını yazmış ama. 30 kitabın 27'sini korsan bastırdım. Yayınlanmadı. Üçünü normal bastırdım. Onu da sansürlediler arkadaşlar. Cinsellik burası. Bu nasıl nereye düştük ya? <laughs> Türkiye'de cinsellik adlı kitap yazıyorum. Adam diyor seks kelimesi neden geçiyor? <laughs> Oğlum ne yapacaksın? Ne yazacaksın? Ya? <laughs> ne diyeyim? Yayınlamak zorunda kaldım. Nasıl yayınladım? O da bütün kelimelere S dedim. S-E-X'e. -S, e, S dedim nokta nokta yaptım ya. Biliyorsunuz bu cinsellikte bazı hareketler var. Böyle 50 çeşit hareket var kardeş. Yazamadım. Kardeş. <laughs> ya, zor yazdım ya. Olmaz böyle bir şey ya. Mesleğimizi yapamıyoruz arkadaşlar. Aç mı kalacağız biz? <laughs> Henüz yerli ve milli eritik oyuncağımız yok. Hepsi ithal. E, halkımız da yüksek kurdan dolayı evde kendi imkanlarıyla, damacanla, bile de <laughs> sapı, <gülüyor> <gülüyor> saat, sünger gibi şeylerle kendi oyuncaklarını yapıyor. Ya İstanbul'da timsah tecavüz ettiler. Daha ötesi var mı? Ne demiş Freud? Türkiye, Afrika... Dondurma be oğlum, bir şey değil. Cornetto. Kaymaklı mı ya Allah Allah. <laughs> onun cinsel açlığıdır. Türkiye Afrika'nın cinsel açlığı. <laughs> Yok öyle değildir. dur. <laughs> Neydi <o>, ne lan <laughs> onun bu? Neyse. Eee Türk açlığı analizi gibi. Ben doğru söylüyorum. Cinsel açlığın Afrika'sıdır Türkiye. Türkiye. Tamam koyma buraya devamlı müşteri olarak gidip gelince kazandığım para yetmiyordu. Sürekli gittiğim abla benim bu halime acıyınca seni bu hayattan çekip kurtarayım mı dedi. Ben de olur dedim. Sayesinde altın bileziğim oldu. Şimdi çok şükür abla emekli ettik. İşler büyüyünce ben vergi mükellefi oldum. <laughs> Bizim gayrim meşru camiasında hep silahlar konuşur. O gürültülü hayatı ben seçmedim. Ama bu ışıltılı hayatı ben seçtim. Tabi bu ışıltılı hayatın da tatlı bir şiddeti var. Ben bu yönümü ailemde ve gayrimeşru camiasında kimse bilmiyor. Zaten bilseler kazağa oturturlar. Aslında onu da denemek lazım. Benim gözlemlememe <laughs> göre en büyük sorunlardan birisi cinsel isteksizlik. Ama bu çok normal kardeş. Gidin normal ilaçtan ilaçta bu işi çözersiniz. Asıl sorun bu kadar yoğun gündem içerisinde sizi kendiliğinden kalkanlarda. cinsel isteksizlik varsa günde 5 tane porno film izlersin. Eğer bu cinsel isteksizlik hala devam ediyorsa denize yol verin gitsin. Ondan size bir fayda gelmez, sizden ona fayda gelmez. Siz istemeyin, siz de istemeyin. Kadın <laughs> o sizi istemiyorsa siz de onu istemeyin. Sen <laughs> istemeyin, o da seni istemesin. i̇stemiyor yani demek ki. Cinsel isteksizlik var demek ki. Kardeş bir şey var. Geçenlerde <laughs> sayfamızda çekiliş yapıp 15 bin TL değerinde realistik bir ürün hediye edecektik. Tek şart bir arkadaşın etiketlemekti. Lan bir tane bile yorum gelmedi. Şu her sayfa yorum yapan var ya, taytım yırtar mısın, dil domapili bitti yok mu Ben s**ken. Lan yani onlar bile utanıyorum yapmadı, düşün. E tabi buranın da güzel yanı var. Biliyorsunuz Türkiye'de yazılı olmayan kurala göre iş yapan mekana mafya çöker. Buraya kimse çökmüyor. <laughs> Niye çökecek ha? Ha. Al gelin çökün ha. Buna mı çökecek? <laughs> Elimde toplamış olduğum birçok fantazi malzemem var. Oral yolla saymam gerekirse Zeki Müren'in mikrofonu, çarkı çarkı, Ecevit'e atılan yazar kasa, <laughs> hatta ve hatta eşkıya filminde patlamayan havai fişek. <laughs> ha. Ben henüz birinde patlatmadım ama bakalım kime nasip olacak. Bizim ülkede sistem çok farklı işliyor. Bir kadınla yatmak için önce amacının onunla yatmak olmadığını inandırman gerekiyor. Kadın buna iki daha olunca seninle yatıyor. Çok garip paradoks. Bu kadar zahmete girmek istemeyenler de bana ulaşıyor. Ben de onları bir arkadaşına yönlendiriyorum. Saati eee saat 100 liradan deşarj olup çıkıyorlar. Bilimsel istatistiklere göre ve benim 12 yıllık cinsel bilim adamı olarak benim tecrübelerime göre aldatmaların %100'ü en az bir kişiyle. En az bir kişiyle bazen... Siktir <laughs> ya. <laughs> <laughs> en az bir kişiyle. <laughs> Sen 10 kişiyle bazen on 11 kişiyle aldat bir partnerin birinin sizi aldatmasıyla oluyor. Ama en az bir kişi olmalı. <laughs> Sizce de bu istatistik çok ilginç bir şey değil mi? Ama 11 kişi oldu mu kay? Ona da grup denir. Bu bir de size kamu stop olsun. Valla şu anki hedefim ikinci şubeyi açmak. <gülüyor> Hatta <gülüyor> geçen emlakçıya gittim. Ama şimdi enflasyonla beraber kiralar %150 artmış. Ya adam 30.000 lira istiyor kiraya. E Saça Grey'i de açılışa getirdik desek 530.000 lira. Çok para. Şu an benim bu bulunduğum yer... Metin abi 20 kişiye birden aboneli geliyor. Yetmiş, sağ ol abi. Abi <laughs> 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 sen Grey'deyiz, <izleyin>, niye şimdi geldin <laughs> ya? Harbiden yani. <laughs> Kimseye söyleme, yemekhane üstümüz. Kafe, yemekhane. Ben onu bodrumunda, mutfağında yapıyorum bu işi. Yakında yasal olacak. Hacettepe, Beytepe kampüsüne tıbbı kazanırsam, üniversite sınavına girersem kazanırsam bunun ben okulda okuyacağım. Vallahi her şeye alıştım. BDSM, fantezi, fetiş hepsini açtım. Sadece şu dört litol kolayına alışamadım. Partnerim ilişki sırasında ana bacı sövüyor. Eee orada bir dur diyorum. <laughs> Çünkü herkes bilir ki bu alemde namusumuz için yaşıyoruz. <laughs> ben mesleğimi idealist yaklaşıyorum. Hatalı gördüğüm yerleri düzeltiyorum. Eskiden ne oluyordu? Parayı atamadan yatır, bilmem ne otelinde bekle bekliyorsun 3 saat gelen giden yok. Ben ne yaptım? Kapıda ödeme sistemini getirdim. Kapıda görüyorsun, parasını veriyorsun, Allah mutlu, meren mutlu. E benim vicdanım rahat. Ben namusuma para kazanıyorum. Mesela benim Kapıda güvenlik... Kapıda ödeme. Elime <laughs> kangurulation. Kangurujigation. Kangurujilationus. Çekingenlik. Congratulations. Ben eşimle sadece karanlıkta birlikte olabiliyorum. Bizim bir arkadaş da böyledi. 19 yıllık karısı erkek çıktı çocuk haberleri ama haberleri çıktı. Rezil rüspü oldu. Detontöne gelişen kavgalarda. Önce aile. Detontöne. <laughs> İnanılmaz. Spontane. <laughs> Sonra cinsel işinize zarar veriyor. Bu gibi durumlarda ne yapacağız hocam? En çok duyduğumuz soru bu. Bu gibi durumlarda hemen ceketinizi alıp kapıyı çekip gideceksiniz. Kapıyı da sert vurmayın. Dönüşünüz kolay olsun. Ben şimdi siparişe çıkıyorum. Orada devam edelim. Siparişler aynı şehirden geldi mi ben kendi ellerimle götürüyorum. Buradaki tek kriter kargonun gizliliği müşterinin harici kimse o kadar içerisinde ne olduğunu bilmeyecek. Tek kriterimiz bu. Mesela buradan şimdi bir eve gideceğiz. Oradan da farklı bir yere sipariş bırakacağız. Yani bugünkü siparişimiz var bu şehir içerisinde. Ya bu de ya. Ha ha. Öyle vurma. Öyle vurma ne olur. <laughs> daha, daha, <laughs> daha. Daha, daha. <laughs> <herhalde>. daha sonra geleceğiz. <laughs> Diğer müşteriye geçelim. <laughs> Ali Hanım. Kardeşim ben. Ee, bir ayakkabı sipariş etmişti de kendisi buradaysa teslim edecek. Ben alayım. Ee, yok kendisine versem daha iyi olur. O zaman eşini çağırayım bir tane. Enişte bakar mısın benim? Ya eş eni. Ne <laughs> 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 yok, yok ya ayakkabı. Buyurun. Merhaba <laughs> Ali Hanım'ın ayakkabı siparişi var da onu getirelim. Komşuya git de oğlum annen çarpsın. Hadi bir zahmet şey yaparsam. Ne bu babet mi? Yok, yok ya ayakkabı. Ayakkabı. Benim adımı göndersene ya. Valla benim adımı alıp kadar da gönderdi. Ya hayat ne gelmiş çıkar böyle. Bize vermedi kendisi alacakmış. Markası ne biliyorsunuz değil mi Yok ya ya kadı. Arkadaşlar ücretlerimiz 800 lira seansı. İki kişi olursa 1600. Kanalın sikim çok iyiydi. Üst burası çok iyiydi. Üç kişi olursa 2500. Bunu bindirim yapıyor. Benim için cinsellik her zaman iki. Ayakkabı. Birinci, plandadır. Birinci planda fantezi dünyası rengarenk olan bir sahibe bulmak var. <laughs> Biri, abi adam egoda otobüste cinsellik hakkında 10 tane ilginç bilgiler yazar benekli Layhan. Düşünsene kim okur bunu otobüste utanır. Adam para gitsek bunu baktı utanır. Otobüste uzun şehir şehirden otobüsünü izledik utanır. Adam okuyamaz. O yüzden arkadaşlar cinsellik bizde bir tabu. Bizim bu tabulardan kurtulmamız lazım. Hiç unutma fen bilgisi kitabında babam insan vücudu fotoğraflarını kesip sobaya atmıştı. Oğlum siz okula mı gidiyorsunuz, kereneye mi gidiyorsunuz deyip ertesi müdürü dövmüştü. Her türlü mesleği yaptım. Araba alıp sattık, emlakçılık yaptık, işçilik yaptık. Göt doktorluğu, mayasırcılık yaptık, sanayicilik yaptık. 12 yıllık doktor diyor ama aslında biz kaçağız. Bunu, bunu gidiyorsunuz, Çerkez Sokağı'ndan 10 liraya alıyorsunuz. Ben bu işi kaçak yapıyorum. Ya kaçak derken resmiyiz. Ama şırdancı olarak görünüyoruz. Hani resmiye kaçak. Şimdi hem müşterilerin de işine geliyor, bu kart tekstilesinde şırdancı görünüyor. Karısına kızına hesap vermiyor. Hani şırdancı diploması kiralamışım gibi düşünün. Neyse ki tanıdık bir menajer arkadaşımız var da bir telefonla işimizi halledebiliyor. Haftada bir kendimi dövdürüp golden shower yapıyorum. <laughs> Aa dur, <laughs> hakikaten akşama birini yollayacak, arayayım da kelepçeyi unutmasın yine ya. <laughs> Ali, kanki ne haber? Bu akşam göndereceğin arkadaşla kelepçeyi de göndersene. Kelepçe mi? <laughs> tamam, tamam, tam abi, tamam. Hadi geç Bir de böyleleri var ya. Ben nerede bulacağım <laughs> kelepçeyi şimdi? Eritük şopu arasam utanırım ki ben. Neyse arayayım artık ama sesimi de ne yapacağım? Tanımasın beni. Alo. Hala merhaba. Abi bize bir kelepçe lazım abi ya. <laughs> Kemençe mi? İtette... <laughs> İtette <laughs> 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 Bize bir merhaba lazım değil mi <laughs> bu? <Buna bırakıyorum. gülüyor> <laughs> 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 merhaba. Fakir ha Fakire, fakire tutacağız biz. Hiçbir şey anlamıyorum abicim ya. Ee, ne ne na, na, kadar saçsın? Ne <gülüş> ne? Na... Aynısını yapmış lan. Aynısı ki aynısını yapmış. <gülüş> ya kemençe mi? İtette itette kelep tutacağız biz. Hiçbir şey anlamıyorum abicim ya. <gülüş> ee, ne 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 kadar saçsın? Ne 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 kadar saçsın? Burası ne kadar? Burada mı çalışıyorum? La la itette kelep tutacağız kelepçe kelepçe. Ne na, na, ne kadar saçsın? Burası ne kadar? Çok hiç buçuk. Dört olsun. Abi dört abi dört abi dört. Fakir ah fakir dört olsun. <laughs> Abicim fakir adamın kelepçeleri ne işi olur ya? Çok mu abarttım acaba? <laughs> Aynen şimdi eee... <laughs> Biseksüel cüce masum karşı Abi aşağıdakileri <laughs> de bizden oldu. Karısını dur. öldüren kapıcı e, Şahin Sarzı yoldan geçen hayat kadını Mehmet Karaman. Barda biseksüel de ben <laughs> de. <laughs> Beşetler gel güzel. Yönetmen senarist. Hayır makyaj makyaj. Kamera kameraman. Abi iyiler ya. İyiler yani. Son çok iyiler ya. Gerçekten iyiler. İyiler yani. Hakikaten iyiler.